Otomobil Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz yenilenmiş Audi A üç E T F S I. Bu bir beş motorla gelen paket ve gerçekten çok hoş bir dizayn sahip bana sorarsanız. Bu S-Line'la çok iyi duruyor otomobil. Burada benim en sevdiğim yenilenmesiyle gelen detaylardan bir tanesi Audi Quattro yarış otomobillerine bir gönderme var. Buradaki hava kanalları normalde gerçek olur tabii ama burada daha çok estetik bir eklenti olmuş. Yine de bana sorarsanız çok hoş duruyor. <laughs> Böyle kaputta oturmamış gibi ama gerçekten güzel duran bir hissiyat. Izgaramız yine gayet büyük ama B M W'ye göre bence birazcık daha iyi oturtuyorlar bu ızgaraları. S-Line pakette normal her şey siyah gelir ama isterseniz bu etraflara kromla alabiliyorsunuz. L E D farlarımız zaten eskisinde de çok iyiydi. Şu anda çok iyi aydınlatıyorlar ve bence çok hoş duruyorlar. Mesela sabahleyin açtığınızda arabanızda gerçekten çok güzel bir dans yapıyorlar. Bence hoş bir şey olmuş o. Ve bu jantlarla gerçekten çok hoşuma gidiyor. on sekiz inç jantlar. Konfor olarak inanın bana büyük bir eksileri yok ama estetik olarak çok iyi duruyorlar bana sorarsanız. Hatta ben ilk gördüğümde on dokuz inçler sandım. Audi zaten bu konuda hep çok iyiydi. Burada da devam ettirmiş olayını. Arkadaşlar genel hatlarıyla beraber bu S-Line paketini gerçekten öneririm. Çünkü çok bence iyi duruyor otomobil. Bu kırmızı renginde asıl tam rengini koyacağım şuraya. Burada krom detayımız devam ediyor. Gerçekten hoş bir kontrast oluşturmuş. Sunroofumuz da var bu sefer. Burada güzel bir krom detayımız devam ediyor. Yan çıtalarda bence gayet yakışıklı bir otomobil. Rakiplerine göre bir tık daha benim tarzım diyebilirim. İsterseniz arkasına geçelim. Şimdi aracın arkasına geldiğimizde ilk dikkat çeken şey yenilenen far grubu. Eskiden de Audi'nin dediğim gibi farlar gerçekten çok güzeldi. Her zaman en özel noktalardan biri oluyor. Burada daha da iyileştirmişler. Bence çok hoş duran bir dizayn. otuz beş T F S I logomuz da var burada. otuz beş T F S I artık bir nokta beş litrelik motor demek. Bunu da bilseniz iyi olur. Krom egzoz çıkışlarımız var ama tam gerçek değiller. Yine de bana sorarsanız hoş duruyorlar. İyi bir kontrast oluşturmuş. Arkada biraz krom olması bence güzel duruyor. Burada yine gerçek olmayan ızgara çıkışlarımız var ama yine de güzel duruyorlar. Park sensörlerimiz de buradalar. Şimdi isterseniz birazcık daha bagajından bahsedelim. Şimdi arkadaşlar sedanın bagajı hatchback'e göre kırk beş litre daha büyük. Yani sedan almak için iyi sebepler var aslında. Ve gerçekten pratik bir bagajı var. Burada iki üç kancanız var. on iki voltluk çakmaklı soketiniz var. Bir tane stepne var bunda çünkü run flat değil bu. Gayet iyi iş görüyor. Hatta bakayım açayım şöyle neymiş bu. Evet, yarım lastik bir stepnemiz var. Bana sorarsanız gayet pratik ve bana sorarsanız tabii ki de hatchback de pratik bir otomobil ama sedan hem daha şık duruyor hem de birazcık daha fazla bagaj hacminiz var. Ama bir yerde eskiden biraz kaybediyordu aslında. Şimdi isterseniz oraya bakalım. Arka mekan. Evet arkadaşlar, şimdi arka mekana geçiyoruz.
Benim boyum bir seksen yedi ve öndeki koltuk benim sürüş pozisyonumu ayarlı. Arkadaşlar ben eski A üçte de birazcık baş mesafesi olarak özellikle sorun yaşıyordum. Ama burada birazcık daha böyle bir eğik getirmişler ve birazcık daha iyi sığıyorum baş mesafesi olarak. Diz mesafesi bana tıpatıp aynı geldi. Hani sığabiliyorum ama çok uzun yolculuklar yapmak biraz zor olurdu benim için burada. Yine de çocuklar için ve belki birazcık daha kısa insanlar için rahat bir yer olabilir. İsterseniz birazcık kaliteden bahsedelim. Güzel bir kol dayamamız var. İki tane bardaklığımız var. Gayet hoş. Gerisi de çok güzel bu arada otomobilin. Fileli ceplerimiz var. İki tane hava kanalımız var. Type-C girişleriniz var ve bana sorarsanız gayet iyi duran bir yer. Bir tek burada olması gereken iki tane tuşun boşluğu var orada, o biraz benim gözüme çarpıyor. Keşke oralarda başka bir şekilde doldurulsaydı. Ama yeni gelen kapı kolları benim gerçekten hoşuma gitti. Hoş bir dizaynı var ve metal verdi, yani güzel hissettiriyorlar. Valla arka mekan eskisine göre birazcık daha iyi diyebilirim. İsterseniz öne geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz Audi A üçün birazcık da sürüş deneyimine geçelim. Ben daha önce Audi A üçlerle iyi bir miktar gezme imkanı bulmuştum. O yüzden eski makyajsız kasasıyla da karşılaştırabilirim. Ama bana sorarsanız iyileştirmeler var. Konfor olarak otomobili zaten genel olarak gayet beğeniyordum ama yol tutuşu olarak bu S-Line paketiyle özellikle on sekiz jantlar gelince birazcık daha keskin, birazcık daha kendinden emin duruyor. Ve eskiden kafadan kaymaya meyilliydi gerçekten. Bu sefer birazcık daha azaltılmış gibi hissediyorum. Ben gayet aslında yol tutabilen otomobil olarak buldum. Yeni bir serisi de artık önden çekişli olduğu için ona kafa tutabilecek bir otomobil olarak gözüküyor. Şimdi isterseniz bence çoğu müşterinin en çok merak edeceği şey olan iç mekana gelelim. İç mekan gerçekten ben mesela daha önce Audi A altıda deneme şansım bulmuştu. Ondaki ekrana çok benzer bir sistem gelmiş ve ben onu gerçekten beğeniyordum. Klima tuşlarımızın da tamamen dijitale geçirilmeyip hala analog tuşlara sahip olması bence çok büyük bir artı. Onu da söylemek isterim ki gayet iyi çalışıyorlar. Tuşların da hissiyatı güzel gayet. Ama ben bir türlü şeyi bulamadım. Audi A altı ve A dörtte ekrana dokununca aslında bir tür titreşimle size geri bildirim veriyordu ekran. Bu otomobilde ben onu bulamadım. Olmayabilirdi o yüzden. Ama çok önemli diye sorarsanız hayır. Çünkü bu otomobilde gerçekten elinizin önünde tuşlar. Direkt erişebiliyorsunuz buradan. Ki hala küçük bir ses veriyor öyle. Sistem gayet yüksek çözünürlük. Tepkili de. Android Auto'nuz var. Apple CarPlay'iniz var. O yüzden aslında tamamen kendi işinizi görebileceğiniz bir multimedya sisteminiz var. Donanım olarak şerit takip asistanı, kör nokta uyarısı, çarpışma önleyici, e, adaptif cruise control hepsi mevcut. İsterseniz makyajsız kasasına göre bir değişiklik olan bir beş E T S I motordan bahsedelim. E T S I demek Mild Hybrid System demek. Yani kırk sekiz voltluk bir alternatör gerektiğinde motora güçle yardımcı olabiliyor. Daha çok dur kalkta ve uzun yollarda sabit hızla gidiyorsanız o hızı motoru açmadan korumanızı sağlayan bir sistem. İyi çalışıyor, yakıt tüketimine biraz faydası var ama çok büyük bir fark var mı diye sorarsanız genel olarak olmuyor. Yine de bence varken olması güzel bir eklenti olmuş.
bir beş T S I motor da zaten silindir deaktivasyona sahip gayet ekonomik bir motor. Ve bir dört T S I'ye göre hani sadece yüz C C hacim eklenmiş ama torkunu daha iyi veriyor gibi hissediyorum. Bu S-Tronic şanzımanla da iyi çalışıyorlar. Bana sorarsanız gayet iyi bir ikililer ve performans konusunda hiçbir sıkıntınız olmaz. Ki aslında şu an ülkemizde olan rakiplerine göre motor bana sorarsanız birazcık daha iyi iş görüyor. Yakıt tüketimi olarak da şu an ortalamamız uzun süreli de beş yüz beş kilometrenin ortalaması yedi nokta iki. Ki bence bir benzin otomobil için gayet iyi. Fabrika verileri de bundan çok farklı değil aslında. Yani fabrika verilerini tutturmanız kolay. İç mekandaki kalite algısı da gayet güzel. Benim makyajsız A üçten fark ettiğim bir detay, eskisinde şurada hava kanalları yoktu. Artık kapı içinden geçen ve kenarlardan havalandırma veren bir sistem getirilmiş buraya. Bence hoş bir ayrıntı. İç mekan da genel olarak aslında bayağı değişmiş yani. Bir makyaja göre bayağı bir değişiklik var iç mekanda. Dizayn olarak da özellikle. Burada hoş bir tür krom, alüminyum tarzı bir dizaynımız var. Güzel. Audi logosu da şık olmuş. Buradaki havalandırma kanallarımız bence çok hoş. Çok güzel entegre edilmişler. Buradaki krom detay da güzel olmuş. Ekranımız da gayet iyi entegre edilmiş. Ben eskisinde yukarıdan çıkıp sonra istediğiniz zaman kapatabildiğiniz ekrandan çok memnun değildim açıkçası. Çünkü o dokunmatik değildi. Alttaki M M I sistemden halletmeniz gerekiyordu. Bana sorarsanız dokunmatik sistemler bir tık daha iyi çalışıyorlar. Ve önünüzde de olmasa da direkt bence daha güzel olmuş. Buradaki havalandırma kanalı da hoş duruyor. Direkt simetrik olmuş diğeriyle. Bence güzel bir detay. İç mekanı ben genel olarak gayet beğendim. Bana sorarsanız gayet pratik de. Burada iki tane bardaklığınız var. Burada küçük anahtarınızı koyabileceğiniz bir yer var. İsterseniz kablosuz şarj ekleyebileceğiniz bir bölümünüz var burada. İki tane Type-C girişiniz var. Type-C'leri ekleyip duruyorlar ama Type-C'den Type-C'ye kablo çok kullanılmıyor aslında şu aralar. O yüzden yine de biraz ilginç bir detay. Daha çok geleceğe karşı da yapılmış. Burada süet kaplama bir torpido gözümüz var. Süet kaplama olması gayet güzel. Herhangi bir titreşime izin vermiyor. Buradaki cam tuşlarınız vesaire zaten eski A üçten gelme. Onlar da zaten bayağı kaliteliydi ama. O yüzden ben genel olarak gayet kaliteli bir iç mekan diyebilirim. Çerçevesiz arka aynamız da gayet hoş duruyor. Bu araçta aynı zamanda sunroofumuz da var. Gayet büyük. Böyle sıcak yaz günlerinde işinize yarayabilecek bir sunroof. Hatta o kadar büyük ki cam tavan gibi bile diyebilirim. Burada artık eski makyajlı kasasını çok göremediğimiz, çünkü pahalı bir opsiyon olan dijital ekranımız bulunuyor. Gayet hoş bir şey. Ee, haritanızda görebiliyorsunuz ayarlayınca. Böyle birkaç tane opsiyonunuz var ayarlamak için. İsterseniz göstergeyi biraz küçültebiliyorsunuz, ekranı ortaya çıkarabiliyorsunuz. Gayet güzel ama rakipleri de ilk çıktığında bu gayet güzel bir sistemdi. Artık onlara yetişmeye başladılar. Rakiplerine göre bence normal bir sistem. Ama çözünürlüğü güzel. Ben bu Audi'nin dijital göstergelerindeki fontunu çok seviyorum bu arada. altı bin beş yüze kadar <laughs> kesişe gireceğiniz gibi gösteriyor sanki. Kırmızı detaylar çok hoş. Bence güzel olmuş.
Burada bu arada değişik bir şeyiniz var. Buradan böyle kaydırarak ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Bir tür kapasitif ekran var. Bence o güzel bir ayrıntı olmuş. B M W'deki bu elinizi çevireceğiniz sisteme göre aslında kullanması daha basit. Ama yine birazcık alışmanız gerekiyor diyebilirim. Eskiden orada bir tür analog tuş vardı. Bu sefer kapasitif bir dokunmatik tuşa geçmişler. Ses sistemi de gayet iyi. Eskisinden çok farklı değil. Ama herhangi bir cızırtı vesaire yok. Baslar vesaire de dolu dolu yani. Premium'a yakışır bir ses sistemi var. Tabii ki isterseniz daha pahalı opsiyon alabiliyorsunuz sistemler ama bence o masrafa girmeye çok gerek yok. Bu sistemde gayet yeterli. Biliyorsunuz ki opsiyonlar ülkemizde üstüne üstüne eklenerek vergiye yol açıyorlar. O yüzden bence bu opsiyon donanım gayet yeterli. Direksiyon dünyadaki en, e, hissiyatlı sistem olmasa da aslında gayet hızlı tepki veriyor. Ve süspansiyon da, yani süspansiyon tepkilerinden çok memnun kaldım ben. Konfor olarak gerçekten iyi olsa da sanki çok daha sert bir otomobilin verdiği tepkileri veriyor. Yani daha keskin cevaplar veriyor size. Benim hoşuma gitti. Audi A üç izlenimlerinden de genel olarak bu kadardı. Umarım aracı beğenmişsinizdir. Ben gayet beğendim. Eğer videoyu beğenirseniz abone olmayı, yorum atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Otomobil kanalından, Otomobil Gazetesi'nden iyi günler dilerim.